Samsun'un İlkadım ilçesi Kazım Karabekir Mahallesi'nde bulunan Köseoğlu Camii'nin müştemilatına kendine mesken tutan bir saldırgan, polis memurunu bıçakla yaraladı. Polis, saldırganı ayağından vurarak durdurdu. Polis memurunu yaralayan zanlı bugün adliyeye sevk edildi. İlkadım İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polis memurları İsa A'yı uyarıp bir daha buraya gelmemesini istedi. İsa A, görevli polis memuru Erdal T'ye bıçakla saldırarak sol elinden yaraladı. Polis memuru Erdal T de kendisini bıçaklayan İsa A'yı tabancasıyla sağ bacağından vurarak yaraladı. Olay yerine ambulans ve takviye polis ekipleri sevk edildi. Kaçma şüphesi olduğu için kelepçelenen İsa A'yı ambulansla Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralı polis memuru Erdal T de Gazi Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Hastanedeki tedavisi tamamlanan zanlı bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.
Mahkeme tarafından sen şuraya açtın yine
Tamam. Oradan da yirmi dördü gösteriyor ha.
Şuradan girebilir miyim?
Normalde aslında güvenliğin yanımıza gelmesi lazım. Öbürlerden çekmesi lazım da.
Teşekkür ederim. Sağ olun.